Arkadaşlar hepinize merhaba. Şu an 2 hafta sonra Süleyman'ın yanına gidiyorum. 2 hafta. 2 hafta sonra ilk defa görüşeceğiz. Şu an metroya gidiyorum. Ve 3 durak gideceğim ve sonra oradayım. Çok heyecanlıyım. Bağıracağım heyecandan. Gidelim. Aşkımla buluştuk ve Popeyes yiyeceğiz. 2,5 hafta.
Tam ısırığımı da çekmeyeceksin herhalde.
Isırsana. Yavaşlatacağım orayı. 2,5 hafta sonra aşkımla ilk yemek date'imiz.
Evet.
Görüyorsunuz ki. Öyle yani. Biz şimdi bir yemeğimizi yiyelim. Artık sonra bakacağız. Bilmiyorum ne yapacağımızı. Siviti niye giymedin?
Giyeceğim onları biraz.
Aşkım bence gayet güzel. Daha ne bekliyorsun ki yani bir kumaş pantolonla?
Bence de.
Beli bol mu? Kemer takacaksın o zaman. Bir de onu da giy. Allah'ım bu yakışıklı çocuk da kim? Baya güzel oldu ha. Aşkım bunu al ha. <laughs> Ne yapacaksın? Bakacağız 2 gün sonra.
Maaş yatsın.
Evet arkadaşlar. Bugün çok bir şey çekemedik. Yani çünkü hiçbir şey yapmadık. Yapmadık.
Ya şu valizi yürütmekten bir şey yapamıyoruz ki.
Evet.
Yürümüyor bile. Gitmiyor.
Biraz ağır bir valiz.
Biraz.
Biraz. Ama bizim bu hafta çok güzel planlarımız var. Yarın. Perşembe. Cuma yok. Cumartesi de var ama.
Mani yok hayır.
Ama aşkım ne yapayım? <laughs> Cuma bizim yani benim arkadaşlarımla bir buluşmam var. O yüzden aşkımla o gün bir günlük mola.
Mola.
Maalesef ki.
Mola.
O yüzden arkadaşlar o şekilde. Şimdi eve gidiyoruz. Yani bugünü burada kapatıyoruz. Bugünün tarihini de şuraya yazıyorum. Aa,
Ne oluyor lan?
saçımı çekti.
Ben mi çektim?
<laughs> Aa, çantasına takıldı saçım.
Bence çantana takıldı.
Tarihini de bugünün şuraya yazdım. Gördünüz. Şimdi eve gidiyoruz.
Allah'a emanet.
Artık yarın görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Arkadaşlar Süleyman bana al beni almaya gitti bakın.
Kalmamış.
Yalan söylüyorsun, gördüm. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünün tarihini hop buraya yazdık. Şimdi AVM'ye geldik, saat 6. 6.30'da neye girecektik? Neydi film?
Sihirbazlar Çetesi 3.
Öyle bir şey şurada aşkım.
Burada mı?
Aha. Öyle bir şeymiş adı.
Acayip güzel bir şey.
Süleyman 1 ve 2'sini izlemiş. Bu üçü. Ben de direkt umarım bağlantılı değildir ha.
Bağlantılı değil filmler ama
Ben nasılım?
idare eder. Çok güzel.
Teşekkür ederim. Şimdi sinemaya gidiyoruz. Ondan önce yani yarım saatimiz var. Ondan öncesinde abur cubur alacağız. Patlamış mısır alacağız. Bir de içecek alırız. Arkadaşlar bir doluydu salon. Yani zar zor, zar zor bilet bulduk.
Köşedeyiz ya.
Şaka gibi.
Ben dedim ama sana güzel film diye.
Bayağı, ya ama bugün 120 lira sinemalar. Bence o yüzden bu kadar kalabalık yani.
O da var. Ama hayır. Filme göre değişiyordur %100.
Çünkü yani normalde ikimiz toplam bir bilete 680 lira veriyorduk. İki kişi. Kişi başı 300 lira. Şimdi kişi başı 120'den yani iki kişi 240 bir bilet bile etmiyor yani düşünün.
240 vereceğiz iki kişi. 440 lira indirim aldık.
Biz de bunu kaçırır mıyız? Kaçırmayız. Biz fark etmeden sinema bağımlısı olduk ama.
Biz bayağı gidiyoruz bu arada.
Bayağı gidiyoruz yani. Neyse şimdi biz bir gidelim. Bir abur cubur alalım. Falan filan. Ben size çekeceğim. Bu sefer bu detaylı bir vlog olacak arkadaşlar. Çünkü kime izlettiysem bana dedi ki yani hiçbir şey yapmıyorsun falan. Ben de dedim hadi lan artık her boku çekiyorum. Neyse hadi sizi öpüyorum. Bye. Arkadaşlar AVM'lere yılbaşı teması gelmiş. Gerçekten
İstanbul'daki en iyi AVM'dir MR nokta yani.
çok hoşuma gidiyor. Ay şuraya bakın. Bakın buralarda böyle işler var. Bu da benim kocam. Evet gidiyoruz. Arkadaşlar biz geldik. Oturduk. Daha var mı? Yok. 4 dakikamız var. Salonda birazcık dolu. Burası şimdi hepsi dolacak. Aşkım şimdiden bitiriyorsun.
Öyle. Artık arada açarım ben. Evet arkadaşlar biz. Şimdi ben bir tık çekmeyi unuttum aslında var ya bazı yerleri.
Bir tık.
Çekmediğim tek yer sinemadan çıkıp yemek aldığımız kısımdı. Bu kadar. Arkadaşlar şimdi biz yemek aldık. Yemek yiyeceğiz.
Burger King almadık yani. Bu sefer değil.
Sadece içeceğimizi oradan aldık. Çünkü neden olmasın.
Burger King Ice Tea seviyoruz.
Arkadaşlar bu arada film o kadar güzeldi ki. Ben dedim abi benim neydi? Sihirbazlar Çetesi değil mi?
Sihirbazlar Çetesi 3.
Benim hayatımda artık izlediğim en iyi film. Bunu hiçbir film geçemez.
Ben demiştim ama dinlemedim.
Dinlemedim değil.
Labirent'i izlese labirent geçecek ama onu da izlemiyor.
Geçmez, Labirent de geçemez bunu.
İzlemiyorsun ki. Dinleyip bir izlesen.
Bu çok iyiydi aşkım.
Arsène Lupin izlese bir de en sevdiği dizi de olacak.
İzledim ya.
İzlemedim, bir bölüm izleyeceksin.
Hayır, artık en sevdiğim film bu. Hiçbir şeyde geçemez bunu. Bayağı iyi.
Bunun 1 ve 2'si de var, onu izleyeceğiz.
Evet.
Ben izledim mi? Gayet iyi.
Bağlı mı peki? Alakası var mı? Anlamışsındır sen.
Sadece oyuncular olarak alakası var. O 3 tane genç yok mesela. Sadece o 5'i var, oyun yapıyorlar işte.
Anladım.
Ama güzel, bayağı sarıyor.
Ve dördü de gelecek çok net. Kesin.
4'ü garanti gelecek. Onun şeyini verdiler yani.
Sonu öyle bitirdiler yani.
Bak bakayım Sihirbazlar Çetesi 4 ne zaman çıkar?
Tamam, bakacağım. Hoş, hazır. Yemeklerimiz geliyor. Küçük bir şeyler tercih ettik.
Bayağı küçük abi. Sığmıyoruz aşkım.
Ben yanına mı geçeyim?
Ben mi geçeyim abi?
Yo yo, ben geçerim. Sen orada oturmayı seviyorsun. Sana iyilik yapayım.
Ay. <laughs> Sıra neydi?
Neyse. Evet arkadaşlar, yemeğimizi bitirdik ve kalktık. Şimdi dolanmaya gidiyoruz. Nereleri dolanacağız derseniz.
Öncelikle Boyner.
Oynar, Migros ve Esri.
SVO.
Buralara bakacağız. Süleyman Çom'a bir şeyler bakacağız.
Aa, şu kumaş pantolon ne kadar güzel. Onun ne Jack Jones pahalı mıdır sence?
Bakalım hadi.
Şunu hemen yerine koyup buradan uzayalım.
Fiyatı kaç?
7000 lira. Nasıl?
Acayip güzel değil mi?
Ama bu raflarınmış. Bu spor değil ki.
He.
O yüzden böyle. Bunu bu da raflar.
Bu tam babamlık he. Ne kadar bunlar?
Benim babam değil, senin baban da.
Benim babamlık.
Ha senin.
Benim babam böyle şeyler giyer. Ne kadarmış bu? Of ya.
Bu ne kadar güzel ayakkabıymış harbi. Şuna baksana ya.
Arkadaşlar bayağı güzel renk.
Yani şu an kameradan kötü gözüküyor olabilir ama harbi çok güzel bir ayakkabı.
Hayır, laciverti falan çok güzel.
Bayağı. Ne?
Arkadaşlar biz çıktık ve aşkım birazcık üzgün. Çünkü o da ayakkabı bulamadan çıktık. Çünkü yok yani.
Ama her şey indirimde, bir şey bulacağız.
Bayağı indirim var evet. Şu Kasım indirimlerinden falan. Yani güzel şeyler vardı.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Migros'a inelim, senin şeyini alalım. Şuradan gel. Aşkım yarın falan da bakabiliriz. Yani cumartesiye kadar vaktimiz var değil mi? Tamam bakarız. Üzülme aşkım. Üzülme. Arkadaşlar. Hocama spor yaptırıyor. Bas aşkım.
Leg day'leri böyle yapıyor.
Bas. Bas. Bas.
Bugün bacaklar sağlam ya.
Bas. Nasıl sağlam hayret.
Ama akıyorsun bak.
Gülse.
<laughs> Akarsan nasıl tutuyor?
Aşkım tut.
Hani
Evet arkadaşlar. Şu anda saat 5 ve biz bayağı geç kalarak çıktık evden. Çok geç kaldık yani gerçekten geç kaldık bayağı. Biz normalde ben eve kaçta geldim?
1,5.
Ben 1.30'da eve geldim. Biz 3 gibi çıkarız falan diyorduk ve saat 5 oldu.
Sağ olsun arkadaş.
Öyle mi? Neyse. Şimdi minibüse gidiyoruz. Ve sonra MR'a gidip Süleyman'a, benim aşkıma.
Tekrar geliyor. Süleyman'a mı?
Aşkıma dedim, düzelttim. Aşkıma ayakkabı bakacağız. Öyleli yani. Sonra oradan da metro Marmaray yaparaktan Kadıköy'e geçeceğiz ve Just Fried Chicken'a gideceğiz. Aa, bu arada şu kısmı unuttum. Bugünün tarihi şöyle yazdı burada. Bu kısmı unutmuştum. Eldivenli burger yemeye gidiyoruz yani. Ama hani burger burger bir burger, anladınız mı? Hani böyle.
Ben şu an tokum, inşallah açık.
Ay çok güzel. Ben açım yani aşkım bu arada. Ben yemedim.
Yersin ikisini en kötü.
O yemek yedi. Ben bir yerim ikisini.
Ha.
Ben şu an aç bile olsam onun anca yarısını yerim.
Bakacağız.
Bakacağız. Şimdilik kapatıyoruz. Bye.
Bye.
Evet arkadaşlar, şu anda ilk ayakkabımızı deniyoruz.
Bunu ben de hanımefendi.
Bakın. Ve ben ayakkabıyı beğendim. Çünkü benimkilerle benziyor.
Ayaklarım yok.
<laughs> Pardon. Nasıl? Aşkım bir şey söylemiyorum. Çok iyi lan. Acayip cool duruyor ayağımda.
Abartma.
Çok güzel duruyor. Ben çok beğendim.
Eşofmanla falan ne diyor?
Olur tabii ki de. Evet. Sen beğendin mi? Rahat mı?
Bence güzel.
Bence bunun fotoğrafını bir çek.
Güzel değil mi?
Evet, ben çok beğendim.
Bence de güzel.
Bence onu bir çek, bir at. Hatta direkt al yani.
Çekeyim. Under Armour denemeden olmaz.
Tam bir de onu deneyeceğiz. Arkadaşlar galiba bunu alacağız. Ben ikna edeceğim ve bunu alacağız. Arkadaşlar bu da ikinci ayakkabımız. Bilemiyorum.
Bence diğeri daha güzel diyor.
Bence de. Yani daha cool duruyor diğeri.
Niye söylemiyorsun ama? Beyazı nasıl?
Aşkım yok ya, Nike Air'ın aynısı.
O diyoruz yani.
Evet.
Tamam.
Size böyle bir kombin çek yapayım.
Babam diyor ki şurada Adidas'lar yarıya yarıya.
Arkadaşlar ben yine videoyu, evet. Ayakkabıyı aldık bu arada. Hangisini aldığımızı tahmin ediyorsunuzdur ki lacivert olanı aldık tabii ki de.
Sen ne diyorsunuz ki? Aşkımla kutlu olsun diye.
Evet. Ve ben oradan sonra size çekemedim. Yani çünkü biz çıktık, yürüdük, metro, Marmaray, metro, Kadıköy şartları falan fistan derken Kadıköy'e ulaştık sonunda. Şu an aşkım yorgun, ben de yorgunum ama bayağı güzel yemek yiyeceğiz.
Çok yorgunum ben. Bizi bira mekanlarına getiriyor.
Hayır, öyle bir mekana götürmüyorum bu arada. Asla. Öyle yani. Ben en son öğlen 1'de yemek yedim. O zamandan beri yemedim hiçbir şey. Çok açım yani kısaca.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi Just Fry Chicken'a gidiyoruz arkadaşlar.
Just Fried Chicken'a gidiyoruz.
Eldivenli chicken burger yiyeceğiz. Süleyman çok tok. O yemek yedi ama
Ama ondan çok yerim yine de.
öyle diyor. Bakacağız. Şimdilik öyle. Ben gideyim. Sipariş şu an verirken ben size gösteririm. Birlikte bakarız, seçeriz. Bu arada bu gerçekten dünyanın en, yani çektiğim en kapsamlı ve heyecanlı vlog.
Heyecanlı mı?
Arkadaşlar bakın çabuk. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi
Evet, bence ben.
ama ben giymedim eldivenlerimi. Beni beklemiyorsun.
Ben yiyorum.
Aşkım dur. Ben bunu nasıl ısıracağım?
Beni biri arıyor da şu an nasıl açayım Allah aşkına ya.
Ben bunu ısıramam.
Niye? Şimdi ellerim doluyor zaten.
Bayağı güzel aşkım.
Bu da sevmem. Heh.
Anlamıyorsun ki tadını. Seninki ranchli, ben de ranch sevmem. Arkadaşlar çok güzel. Aşkım içeceğimi açmadım be. Oo. Bütün içeceğimi ranch sos yaptım gerçekten.
Ne olacak ki? Eldivenle içeceğim ben. Sosa bandım.
Köylülüğümü gösterdim arkadaşlar.
Ne yaptın?
Ağzımla pipeti açtım. Sen gözükmüyorsun ki. Arkadaşlar biz bir yiyelim. Arkadaşlar bakın.
<laughs> Bakın. Nasıl yiyor ya? Hayret, ilk defa bitirebiliyor. Beğendi herhalde.
Açım diyorum.
Acım. Acım diyorsun. Acım. Çok. Çok. Şu an aç mısın? Bitiyor. Doygunluğun hissi geliyor. Efendim. Yemek yiyorum. Ne? Bir saate gelirim ya. Çok durma.
Yarım saattir tek başına oturuyor mu?
Ne? İnşallah. Tamam. Yedin mi? Nasıl? Güzel mi? Oh, ne güzel kokuyorsun sen ya. Kapatıyoruz lan yeter. Özel hayatımızı görmeyin o kadar. Açmakta zorlandım.
Arkadaşlar bakın şimdi aşkım bize ne aldı?
Şunu çıkarmaya çalışıyoruz. Hadi bakalım.
Ben de göstermeyeceğim. Ama kameraya göster.
Galiba çıkmadı.
Anlayamazsın ki onu.
Rengiyle bir alakası yok mu?
Hayır yok.
Çıkmadı aşkım bana.
Sana çıktı.
Çıkmadı.
Yemin et.
Hayır.
Ne çıktı?
Rarity çıktı.
Benim sevdiğim şey çıktı bana.
Bana bundan çıktı.
Bana da benim sevdiğim hangisiydi?
Applejack.
Evet. Hayır, o değilmiş lan. Applejack değilmiş.
Fluttershy.
Bak şey çıkmış.
O da güzel. Arkadaşlar bakın bana bundan çıktı.
İyi, farklı çıkması iyi oldu en azından.
Evet.
Oldu çıkar.
Bir dahakine başka alırız. O zaman bunlardan çıkar arkadaşlar.
İnşallah.
Şimdi biz yemek yiyeceğiz. Ay tatlı yiyeceğiz.
Tatlımızı da çek.
Ne aldım bakın. Bakın böyle bir tatlı aldım. Ve çaylarımız.
İçi de devasa çay.
Evet.
Devasa.
Devasa. Ve bir sürü şeker aldım. Arkadaşlar hello. Bugün video açılımımı tek başıma açıyorum çünkü Süleyman şu an yaklaşık 10 dakikadır beni bekliyor ve orada dimdik durmuş bana bakıyor. Çok güzel. Biraz kızacak bana. Biraz. Bugün couple kombin yaptık. Süleyman birazcık sinirli galiba. Biraz sinirli sanırım. Aşkım bir tık sinirli. <laughs> Aşkım.
Ağaç oldum.
Oo. İyi misin aşkım?
İyi. Sen?
Nasıl olmuşum?
Güzel olmuşsun ben.
Sen de çok güzel olmuşsun. Arkadaşlar bakın ayakkabılarımız couple. Gidiyoruz. Ama nereye gittiğimizi de bilmemekteyiz. Bence Emar'a gidiyoruz aşkım. Kıyafet bakalım.
Tam olur bana uyar.
Nasıl olmuş makyajım?
Güzel.
Değil mi? Ben de beğendim. Nasıl kombinim nasıl peki?
Ben yaptım zaten seni kombinini.
Evet. Bir yerde gösterelim mi? Bir yerde. <laughs> Evet, ben de aşkım. Şimdi arkadaşlar artık we are go.
Gidiyoruz.
Evet arkadaşlar şu anda Defacto'dayız. Öyle kıyafet bakıyoruz. Süleyman da bir tane şey beğendi.
Eşofman.
Eşofman beğendi. Onu giyiyor şu anda. Şuna bakın. Bayağı iyi değil mi?
Bence çok iyi.
Nasıl?
Çok güzel.
Değil mi?
Alsak mı, ne yapsak?
Alacağız.
Alıyor muyuz? Ve ayakkabıların adı oldu aşkım.
Evet.
Şuna bakın ya, bir de rolleniyor ya.
Eşofman mı çekiyor sen normal.
Tamam hadi alıyoruz.
Ben bunu okulda 7/24 okulda bulunayım artık.
Değiş. Hadi değiş.
Tam bir dakika ya.
Keyfini mi çıkartıyorsun?
Ne zaman sıkılacağım bakalım.
<laughs>
İnşallah çekmezsin dostum. Bir büyüğüne bakayım mı ya?
Aşkım annene yıkatmıyorsun. Getireyim mi?
Getirsene. Large.
Evet arkadaşlar, şu anda Süleyman'ın kartını aldık. Ödemeye gidiyoruz. O da kabinde.
Evet arkadaşlar. Şu anda ACY2'deyiz. Kaşlarıma bakın. Mükemmel. Vlogu artık ben çekiyorum. Bu arkadaş üşenmiş. Çekmiyormuş. Falan filan. Dedim ki YouTube'daki kardeşlerimize 20 kişi, kaç kişilik?
9 kişi.
9 kişilik ailemize video atmadan olur mu hiç dedim. Ve ele aldım hemen kamerayı. Şahane Türkçemle size mağazamızı anlatacağım.
Aşkım düzgün çekiyorsun inşallah.
Mükemmel çekiyorum. Şimdi aşkıma bir şeyler bakıyoruz işte. Boş ya boş. Bunun bir şey alacağı yok. Bak bir tane şey baktım. Tek şey baktım. Eşofman lacivert. Direkt aldım. Ben senin gibi utanmam oğlum konuşurken. <laughs> Şimdi de bu arkadaşım bir şeyler bakıyoruz ama ne baktığımızı da bilmiyoruz. Rastgele bakıyoruz. Her gördüğü şeye ooo aşkım yapıyor. Ya buraya gel buraya. Şimdi bu arkadaşa bir şey bulup geliyoruz bari.
Arkadaşlar. Biz şimdi yemek yemeye geldik. Değil mi? Aç mısın?
Biraz.
Evet arkadaşlar, şu anda Toyzz Shop'ta
İkisini de yaz. Lobidor.
Lobidor'u görüyorsunuz.
Labidor.
Ve şu Balance Game.
Balance Game.
Bunlardan daha sonra almayı düşündük. Monopoly alsak ya.
Bunlar sen mi?
Sevmem.
Hedef 5. Rakipsizim zaten.
Aşkım Monopoly alalım.
Aa, puzzle, puzzle, puzzle.
Puzzle niye?
Okey, okey.
Ne kadar lan bu? Odaya alayım bir tane. Vallahi ne sarar ha.
1000 lira.
Şunun fotoğrafını çekin bir oda grubuna at.
Aşkım ama 6 kişisiniz.
İşte 6'ya böleceğiz. İsteyen oynayacak istediği zaman.
Lan ne olmuş ya? Arkadaşlar.
Evet, oraya bir şey koy.
Arkadaşlar Süleyman uyudu.
Bir tane daha koy.
Bunu kamera arkası yapacağız.
Evet. Dur bir dakika.
Arkadaşlar Süleyman böyle salak bir biçimde uyudu. Şuna bakar mısın?
Ya oğlum biliyorsun.
Aşkım hadi uyan hadi. Hadi kalk. Biz portakal suyu aldık ve portakal suyu içtik. Sonra da böyle bir yere oturmaya geldik. Emaar'ın böyle bir katı var. Emaar AVM'nin. Buraya oturmaya geldik.
Şimdi de
Konuş.
Şimdi de arkadaşlar, öncelikle aşağı katımıza iniyoruz. Koton mağazamızı ziyaret ettikten hemen sonra Zara'ya girip bana parfüm bakıp diye kaldım öyle.
Sonrasını bilmiyoruz arkadaşlar. Bakacağız.
Sonrasını bilmiyoruz arkadaşlar. Ha bir de kız arkadaşıma da bir şey kıyafetler bakacağız. Ladies and gentlemen. Hepinizi çok seviyoruz. 9 takipçimize buradan selamlar gönderiyoruz. Allah'a emanet olun. Dikkat edin kendinize. Eve giderken tekrar kamerayı açmak üzere görüşmek üzere.
Bye.
Bye bye.